Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk videom, o yüzden birazcık heyecanlıyım. Şimdi sizinle beraber bu gördüğünüz çok güzel sonbaharda gerçekten moda olan, Pinterest'te bu ortalığı kırmış geçirmiş olan trend hırkayı nasıl ördüğümü göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoları daha çok görmek istiyorsanız beğene tıklamayı unutmayın. Hadi gelin birlikte sizinle bu hırkayı örelim.
İhtiyacınız olanlar: kalın ip. Kendi kullandığım markayı, renk numaralarını ve muadil olabilecek başka ipleri de açıklamalar kutusuna link olarak bırakacağım. İpinizin açıklamasında yazandan bir boy daha kalın bir tığ. Benimkinde 5 mm yazıyordu. Ben 6 mm ile ördüm. Makas, bolca istek ve biraz sabır. İhtiyacımız olan motif sayısı ön gövde için 4, arka gövde için 4 ve iki kol için 4'er tane, yani toplam 16 tane motife ihtiyacımız var. Gözünüz korkmasın. Bir motifi örmeniz sandığınızdan kısa sürüyor. Benim tercih ettiğim gibi 6 mm tığ ile örerseniz motifleriniz ortalama 21 santim olacaktır. Ortalama diyorum çünkü herkesin el sıklığı aynı değil. Siz beden ölçünüze göre motiflerinizi daha büyük tercih edebilirsiniz. Sihirli halka yaparak başlıyoruz. Yapmayı bilmeyenler için ipi baş parmağınızla tutup bu şekilde iki parmağınıza sarın. Arka tarafa döndüğünüzde ip X oluşturacak şekilde solda kalsın. Tığınızı ipin altından geçirerek gördüğünüz şekilde ipinizi çekerek bir ilmek oluşturun. İplerinizin birleşme noktalarından tutarak bir zincir çekin. Bu sabitleme zinciriniz olacak. Halkanız hazır. Şimdi o halkanın içine trabzanlarımızı öreceğiz. Üçlü kümeler halinde oluşturacağız. Ben ilk trabzanımı daha düzgün durması için 2 tane sık iğne yaparak oluşturuyorum. Bu adımda 3 zincir çekerek ilerleyebilirsiniz. Benim gibi yapmak isteyenler bir tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğnemizin soldaki ilmeğine gördüğünüz gibi tığımızı sokarak bir tane daha sık iğne yapıyoruz. Bu bizim ilk trabzanımız sayılıyor. İlk kez başlayanlar için burada trabzanınıza ilmek işaretleyici koyabilirsiniz. 2 tane daha ikili trabzan örerek ilk kümemizi oluşturuyoruz. 3 tane ikili trabzan ördükten sonra köşemizi oluşturmak için 3 zincir çekiyoruz. Daha sonra tekrar halkanın içine 3 tane ikili trabzan örüyoruz. Burada ilk köşemizin belirginleştiğini görebilirsiniz. 2 tane ikili trabzan kümesi yapmıştık. Aralarına 3 zincir çekerek bunu 4'e tamamlıyoruz.
Son köşemize geldikten sonra 3 tane zincir çekerek ilk yaptığımız trabzanın tepesindeki ilmeğe ilmek kaydırma yapıyoruz. İlmek kaydırmamızı yaptıktan sonra bir zincir çekerek bitiriyoruz. Bu bizim sabitleme zincirimiz oluyor. İpimizi kesip ilmeğimizi sıkıyoruz. Böylelikle ilk karemizi bitirmiş oluyoruz. Buraya kadar izleyenlerden bir ricam olacak. Eğer örgü örmeyi seviyorsanız ben bu tarz içerikleri Instagram'da da üretiyorum. Oradan da beni takip etmeyi unutmayın. İkinci karemiz için renk değiştiriyoruz. Köşelerden birini ipimizi geçirip bir zincir çekiyoruz. Bu bizim sabitleme zincirimiz. Daha sonra boşluğa başlangıç trabzanımızı oluşturuyoruz. Daha sonra üçlü ikili trabzan kümemizi oluşturmak için iki tane daha ikili trabzan örüyoruz. Bir sonraki boşluğa geçmeden önce bir zincir çekiyoruz. Köşelere iki tane üçlü küme yapacağız ve köşelerimiz her zaman 3 zincirle belirecek. İlk üçlü kümemizi yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyoruz. Bir tane daha üçlü küme yapıyoruz. Burada üçlü küme derken kafanızın karışmasını istemem. Aslında 3 tane ikili trabzan örüyoruz ve ben buna üçlü küme diyorum. Gördüğünüz gibi ilk köşemiz oluştu. Bir sonraki köşemize geçerken bir zincir çekiyoruz ve aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Başladığımız noktaya geldiğimizde bu köşede zaten üçlü bir tane küme ördüğümüzü görüyoruz. İkinci üçlü kümemizi de örüyoruz. 3 zincir çekip ilk trabzanımıza ilmek kaydırma yaparak sabitleme zincirimizi yapıyoruz ve ikinci karemizi de tamamlıyoruz. Üçüncü karemizde diğer karelerden farklı olarak bir de kenar ekleniyor. Buradaki boşluğa başlangıç trabzanımı yaparak başlıyorum ve üçlü küme oluşturuyorum. Daha önce yaptığım gibi kenarlara geçmeden önce bir zincir çekiyorum. Kenarlara iki tane üçlü küme örüyorum ve bu iki tane üçlü kümenin arasına 3 zincir çekerek köşemi belirliyorum. Bütün köşelerimi ve kenarlarımı oluşturduktan sonra ilk trabzanımı ilmek kaydırma yaparak sabitleme zincirimle birlikte ipimi kesiyorum. Üçüncü karemiz de hazır. Dördüncü karem için yine ip değiştiriyorum. Bu sefer kenar sayım gördüğünüz gibi 2'ye çıktı. Mutlaka kenarlar arasında bir tane zincir örüyoruz. Burada ben diğer iplerden farklı olan bir ip kullandım. İnce olduğu için de iki kat yapıp kullanmayı tercih ettim. Tüm aşamalar aynı olacak şekilde ilmek kaydırma ile dördüncü karemi de tamamlıyorum. Sabitleme zincirimin ardından ipimi keserek karemi bitiriyorum. Beşinci karem için kahverengi ipimi alıyorum. Ben kahverengi ile bitirmek istedim ve ağırlıklı olarak kahverengi olmasını istediğim için bu adımdan sonra ip değiştirmeden ilerleyeceğim. Bu sebeple başladığım boşluk önemli. Karemi tüm adımlarımı uygulayarak tamamlıyorum. İlmek kaydırma yaparak bir sonraki adıma geçiyorum. Burada devreye ölçüler giriyor. İpinizin kalınlığına ve elinizin sıklığına bağlı olarak ölçüleriniz değişebilir. Ne kadar genişliğe ihtiyacınız varsa herhangi bir adımı iki kez örmeyi de tercih edebilirsiniz. Bu noktada ben kahverengi ile bir tur daha ördüm.
İlmek kaydırma yaptığım yerden ilmeğimi biraz genişletip bir sık iğne yapıyorum ve aslında başlangıç trabzanımı oluşturuyorum. Burada 3 zincir çekerek ilk trabzanını oluşturmayı seçenler sadece bu adım için 4 zincir çekerek ilerlesinler. Sık iğne ile trabzan yapanlar bir tane zincir çekip bir sonraki boşluğa öyle geçiş yapabilirler. Buradan sonraki adımlar aynı. Her boşluğa kenar ve köşe yaparak başlangıç noktasına kadar gelelim. Başlarken bir tane trabzanımızı zaten örmüştük. Buradaki üçlü kümeyi oluşturmak için eksik olan iki tane ikili trabzanımızı da örüyoruz. Başlangıç trabzanımıza ilmek kaydırma yaparak sabitleme zincirimizin ardından ipimizi kesip büyük karemizi tamamlıyoruz. Daha fazla adım örmeye ihtiyaç duyanlar ipi kesmesinler bu noktada, örmeye devam etsinler. Bütün adımlar aynı şekilde ilerleyerek karenizi büyütebilirsiniz. Toplam 16 karemi ördükten sonra başlangıçtaki şemada gösterdiğim gibi çengelli iğneleriyle birleştiriyoruz. Üstümüze giyerek dikmeden önce son kontrollerimizi yapıyoruz. Çengelli iğnenin oluşturduğu boşluklardan ötürü birkaç santim daha küçük olduğunu hesaplayabilirsiniz. Burada gördüğünüz şekilde dikme işlemini gerçekleştireceğim. Dikme işlemi için yan yana getirdiğim karelerimin aynı ilmeklerinin karşılıklı gelmesine dikkat ederek köşede yaptığım 3 zincirden ikincisinin ilmeklerinin arka iplerini tığıma alıyorum. Sağdaki karemin sağından, soldaki karemin solundan geçirerek düğüm attığım ipimi arkada kalacak şekilde tığıma geçiriyorum. İlmek kaydırma yaparak bir zincir çekiyorum. Sonraki ilmeklerin arka iplerini alarak ilmek kaydırma yapıyorum. Bu aşamada en çok dikkat etmeniz gereken kısım ipinizin her daim arkada kalması ve aynı ilmeklerin karşılıklı geldiğine emin olmak. Her adımda mutlaka kontrol etmenizi tavsiye ederim. Yine köşeme gelene kadar devam ediyorum. Köşeye geldiğimde ikinci zincire kadar ilmeğimi tamamlıyorum. Burada devam etmek için bir zincir çekip diğer iki karemi sıraya ekleyerek birleştirmeye devam ediyorum. Yaka kısmına geldiğimde sonuna kadar örmüyorum. Ben başlangıçta 3 tane küme sayarak bıraktım. Ama sonradan yakası çok geniş olduğu için bir tane daha kümeyi ördüm ve birleştirdim. Bu birleştirdiğim kısımların diğer uçlarını birleştirirken ilmeğimi bu şekilde uzatarak arkadan geçiriyorum ve zincir çekmeden örmeye devam ediyorum. Burada mutlaka ipimin arkada olmasına dikkat ederek örelim. Ben çünkü başta böyle bir hata yaptım ve ipimi arkadan geçirmedim. Bu yüzden birkaç sırayı söküp ipimi alttan geçirmek durumunda kaldım. Burada gövdeyi arkadan iki sıra öreceğim için birleştirmeyi L şeklinde yaptım. Gövdemin arkasını boşluklara üçlü kümeler örüp bir sıramı tamamladım. İkinci sıramı karşı tarafta örerek birleştireceğim. Bunun için bir tane trabzan örüyorum.
İkinci trabzanımı ördükten sonra ilmeğimi karşı tarafta denk gelen trabzanımın tepesindeki ilmekten geçirerek sonraki trabzanımı örüyorum. Biraz karmaşık gelebilir ama bu şekilde ilerleyince çok tatlı bir görüntü oluşuyor. Sonuna kadar bu şekilde örüp birleştiriyorum. Her iki tarafı da diktikten sonra deneme yaparak kol uzunluğumu tekrar kontrol ediyorum. Kısa kaldığı için istediğim boya gelene kadar örmeyi tercih ettim. Kol altındaki gövde ve kolları dikmek için kol altına kadar olan yeri aynı şekilde örerek birleştiriyorum. Ancak bu örgü biraz kaba olduğu için kolun alt kısmını dikerek birleştirmeye karar verdim. Burada tersine çevirdiğim hırkamın kol altını sıkı dikişlerle yuvarlak dikiş yapıyorum. Kolları daha sağlam ve temiz gözüksün diye iki ileri bir geri dediğim bir dikiş şeklini uyguluyorum. En son birleştirdiğim ilmekten sonra ikinci ilmeği sadece dışta kalan iplerinden iğnemi geçiriyorum. Bir önceki atladığım ilmekten geçiriyorum ve böylece iki ileri bir geri dikişimi yapmış oluyorum. Bu şekilde kol ucuna kadar dikelim. Sabitlememi yaparak boşluklara üçlü kümeler örüyorum. Aralarında mutlaka bir zincir çekiyorum. İki sıra benim için yetti. Kollarımı da tamamladıktan sonra bağlamak için ip örmeye karar verdim. Öncelikle diğer tarafı yapıp kaç sıra ördüğümü not alıyorum. Burada zincir sayısı vermeyeceğim. İstediğiniz uzunlukta örebilirsiniz. İpimi belirli bir uzunluk olana kadar çekiyorum. Burada biraz uzun bırakmanızı tavsiye ederim. Ben bile hala ne kadar ip gideceğini kestiremiyorum. İpinizi geçirdikten sonra orta noktasında uzun olan tarafı parmağınıza dolayıp kısa olanı diğer parmaklarınızda tutun. Düğüm atar gibi ipi tığınıza dolayıp bu şekilde çevirin ve ilmeğinizi kısa olan ipten alın. Sabitledikten sonra tığınızı bu şekilde kısa ipe dolayarak uzun iple zincir çekin. İstediğiniz uzunluğa geldiğinizde iki ipi birden çekerek sabitleme zincirinizi yapın. Ben mutlaka bir düğüm daha atıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ördüklerinizi Instagram üzerinden beni etiketleyerek paylaşabilirsiniz. Yakında görüşmek üzere.